Hepinize sevgiler arkadaşlar. 3 Nisan Cumartesi günündeyiz. Ne gibi astrolojik etkiler var? Hemen üstünden geçelim. Güne başlarken Ay Yay burcunda ilerlemesini sürdürüyor arkadaşlar. Sabah saat 8.30 sularında Merkür'le stresli bir etkileşim gerçekleştirecek. Merkür de Balık burcunun son derecelerindeydi malum. Dolayısıyla cumartesi güne başlarken biraz böyle kafa karışıklıkları, biraz böyle aşırı hayalci yaklaşımlar, gerçekçilikten uzaklaşmak yönünde etkiler ortaya çıkabilir. İletişimlerimizde karşımızdakileri anlayabilmek, kendimizi net bir şekilde ifade edebilmek biraz zor olabilir. Ayrıca bu etkileşim sonrası ay boşluğa giriyor arkadaşlar. Saat 11'e kadar da o şekilde kalacak. Yani cumartesi sabahtan çözüme varması gereken bir takım konularınız varsa 11 sonrasını kullanmanızda fayda var. Saat 11'de çünkü Ay Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor arkadaşlar. Ay Oğlak Burcu'nda aslında zararlı olduğu pozisyonda, yani duygusal anlamda kendimizi ifade etmemiz biraz zor oluyor Ay Oğlak Burcu'nda olduğu zamanlarda. Daha fazla iş, kariyer, sorumluluklarımız neyse onları yerine getirmek konusunda daha odaklı hareket etmek isteriz. Böyle hani bıç bıç modumuz olmaz, ay, ay canım cicim yapmak çok böyle hani içimizden gelmez. Daha ciddi ciddi şeyler konuşmak, daha ciddi ciddi işleri halletmeye çalışmak bizler için daha büyük bir önem kazanır, taşır. Ve tabii ki burada hani hayatlarımızda veya hani cumartesi günü gün içerisinde belli bir sistematiğe oturtmak, işlerimizi böyle sıralamak, düzenlemek, onları böyle takip ederek yerine getirmeye çalışmak, üstlendiğimiz sorumlulukları kusursuz bir şekilde bitirebilmek konusunda da daha odaklı ve daha güçlü bir şekilde ilerleyebiliriz gibi duruyor. Gün içinde başka bir etkileşim yok arkadaşlar. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.